Evet, yeni bir gün daha. Ha, biraz acıkmışım ya. Bir sandığımdaki. Bir tane ekmek var, olamaz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, hala açım. Acaba zenginden gidip ekmek mi istesem, verir mi ki ama bilmiyorum. Zengin çok kaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada pis fakir yazdı bana zaten. Neyse bir gidelim isteyelim. Zengin. Zengin. Bakar mısın? Ya ben biraz acıktım da bana birazcık ekmek verir misin?
Evet. Veremem, git.
Neden? Ama ben sana bir şey yapmadım ki. Sadece komşuyuz ya, hemen komşuyuz.
Senin pis fakirlerle işim olmaz.
Ya lütfen.
İşim olmaz, git.
Evet arkadaşlar, zengin bana hep böyle yapıyor. Ben onun evini soymaya karar verdim arkadaşlar. Bana çok kötü davranıyor. Ekmek verseydi her şey bitecekti fakat ona çok kötü davranıyor arkadaşlar. Zenginden intikamımızı alacağız.
Şu fakire acıdım. Acaba onu tarlamda iş mi versem? En azından ekmek alır, çalışır.
Acaba bu zengini nasıl soyabiliriz arkadaşlar? Yani aşağıdan yol çeksem desem küreğim çok kötü. Bir de kazmam da kötü. Onun evinin alt kısmı, zemini çok değişik arkadaşlar. Kırabilir miyim onu da bilmiyorum. Yani çok zor.
Fakir, fakir.
Efendim zengin.
Burada mısın?
Evet buradayım. Ne oldu?
Tarlamda çalışmak ister misin? Sana ekmek veririm, para veririm.
Daha demin bana çok kötü davranıyordun.
Karnın doyar.
Olmaz. Bu işin içinde bir şeylik var. Olmaz.
Acıdım, hatamı anladım.
Arkadaşlar güvensek mi?
Dost olabiliriz.
Neyse güvenelim. Tamam olur. Ama bende çapa yok.
Sana şimdi kürek alalım. Çapa alalım, gel.
Tamam. Tamam olur. Ama benim küreğim falan var.
Paramı alayım, hemen geliyorum.
Sadece çapa lazım.
Bakkala gitsen geleceğim.
Tamam.
Tamam, çapa alalım o zaman. Ben para alıp geleceğim.
Tamam arkadaşlar. Yani bunda bir şey olabilir. Ama bilmiyorum. Şu anda iyi davranıyor. Soymaktan da birazcık vazgeçtim gibi. Ama bilmiyorum, ileride bakacağız. Geldi. Hoş geldin zengin.
Çapa ne kadar acaba? Hoş bulduk. Çapa ne kadar?
Alıyorum ben, sen parasını ödersin. Evet arkadaşlar, şuradan çapamızı alalım.
Tamam, sen al, ben ödeyip geleyim.
Tamam hemen arkadaşlar, bu arada akşam oldu. Bayağı bir havada soğuk arkadaşlar. Zengin değil.
İstersen sen evine git, yarın başla.
Tamam olur. Arkadaşlar
Senin için daha iyi olur.
teşekkürler. İyi geceler. Arkadaşlar yani şu anda zenginin neden bana böyle iyi davrandığını bilmiyorum ama yani bunda bir şeylik olabilir.
İyi geceler.
Neyse uyuyalım, yarın sabah bakarız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün ilk iş günümüz. Şu anda aşırı heyecanlıyım. Sabah erkenden kalktım. Şimdi zenginin yanına gidip bir konuşalım arkadaşlar. Zengin. Günaydın efendim.
Hoş geldin fakir, gel.
Hoş bulduk.
Günaydın.
Efendim şimdi ben buraları alacağım.
Şimdi bunları alacaksın.
Hepsi benim mi olacak?
Sadece bir sırasını alacaksın.
Bir sıra mı?
Hayır.
Abo. Neyse teşekkür ederim efendim, ben başlıyorum.
Sadece bir sırası. Hepsi benim diğerlerin.
Tamam.
Çalış. Hadi.
Çalışıyorum. Arkadaşlar zengin bir anda değişti yani, bilmiyorum. Bana dün akşam hepsini vereceğini söyledi. Ben de çok mutlu olmuştum. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Buna da şükür yani. İnşallah daha iyilerini kazanırız ileride. Ama arkadaşlar yani zengin şu anda kötü davranmaya başladı. Ona evini soymayı düşünüyorum tekrardan. Çünkü her zaman ekmek yemekle olmaz arkadaşlar yani. Neyse biz işimizi yapalım da şimdi belki bizi dinliyordur filan. Korkmuyor da değilim açıkçası. Evet neyse zenginle hemen bir gidelim arkadaşlar. Şöyle gidelim arkadaşlar. Zengin. Efendim bitirdim her şeyi.
Bitirdin mi?
İstiyorsanız chest'inize, sandığınıza koyayım. Şöyle.
Hayır. Hayır, açamazsın.
Abo.
Bana at.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere çok fazla var. Şöyle atalım üstümüzden. Efendim benim payım.
Senin payın yok. Yürü git.
Nasıl ama siz öyle demiştiniz bana. Efendim ama bu haksızlık. Olmaz.
Sana yürü git dedim evimden. Yürü git.
Arkadaşlar bu işin içinde bir iş olduğunu biliyordum. Yani o kadar çalıştım arkadaşlar ama zengin yani çok kötü davrandı. Onun evini bu akşam arkadaşlar en iyisi bir onun evine girelim. Hırsızlık yapacağız arkadaşlar yani yok, yok bu şekilde olmaz, gördüğünüz üzere evimin her tarafında sarmaşıklar oldu. Yani bilmiyorum arkadaşlar, gece bir operasyon geçireceğiz. Hadi hayırlısı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere gece oldu. Zengini soyma kararı almıştık bildiğiniz üzere, bize çok kaba davrandığı için. Bakalım zengin ne yapıyormuş? Zengin ne yapıyor acaba ya? Evinde mi? Evet. Ha.
Neyse ben odun toplamaya gideyim. Biraz üşüdüm. Odunum bitmiş.
Evet arkadaşlar, bu gece tam bizim için bir gün. Hemen arkadaşlar bu aşağıdan kazmaya başlıyorum ben. Zenginin evine doğru gideceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere zenginin evine geldik şu anda. Şöyle kazalım. Şuradan çıkacağım. Aa, zenginin evine geldik. Zenginin evine geldik arkadaşlar. Oy arkadaşlar, hemen şu giysileri çalalım. Üstüme giyeceğim bunları. Şu deri pantolondan kurtulalım arkadaşlar. Oba arkadaşlar, hemen bu bütün elmasların hepsini alıyorum. İnşallah zengin gelmez. Al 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 al. Şunların hepsini atalım arkadaşlar.
Şunu at. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter. Şu küreğimizi kazmamıza atalım. Tamam. Hemen kaçıyoruz arkadaşlar. Geldiğimiz yoldan gidiyoruz. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar şu elmasın birini atalım. Tamam. Kaçalım arkadaşlar hemen, kaç kaç. Evet, elmaslarımız oldu arkadaşlar. Biz de artık zenginiz. Gördüğünüz üzere üstümüzde giysilerimiz var. Hemen arkadaşlar, inşallah zengin bizim çaldığımızı fark etmez. Lütfen ya. Arkadaşlar gördüğünüz üzere çok zengin olduk. Biz de artık zenginiz arkadaşlar.
Neyse, bu kadar odun yeter. Elmas zırhım nerede? Elmaslarım da gitmiş. Bu eşyalar. Bu eşyalar pis fakirin. Seni öldüreceğim fakir.
Evet arkadaşlar, her şeyimizi yaptık. Gördüğünüz üzere hala bayağı bir elmasımız var arkadaşlar. Şimdi karşı bakkal abiden de altın elma ve biftek yedim, aldım. Şimdi hemen son kılıcımızı yapalım arkadaşlar. Zengin inşallah benim olduğumu anlamaz arkadaşlar ya. Şöyle sandığımıza da koyalım elmaslarımızı. Mis gibi evimizi de yeni yapacağız. Şöyle. Bakalım zengin ne yapıyor arkadaşlar. Şu altın elmamızı da yiyelim. Evet, çok güzel. Aa. Evet. Şöyle çıkaralım arkadaşlar bize.
Fakir, benden kaçabileceğini mi sandın? Seni öldüreceğim.
Ne oldu efendim? Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ne oldu?
Fakir, eşyalarımı çalmışsın.
Hayır, ben çalmadım.
Seni yakaladım.
Vallahi ben çalmadım.
Hayır, öleceksin.
Kanıtın yok ama ben çalmadım.
Seni öldüreceğim.
Gel bakalım buraya, gel.
Hayır.
Arkadaşlar fakir zenginden intikamımızı alıyoruz. Bize çok kaba davrandı arkadaşlar. Zengini öldürmemiz lazım. Gel buraya zengin.
Yapma fakir, yapma.
Hayır sana.
Yapma.
Yes arkadaşlar, gördüğünüz üzere zenginden intikamımızı aldık. Yani zengin bize çok kaba davrandı. Artık bu eve de ben taşınacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu pis fakiri filan de silelim arkadaşlar. Yani artık bu evde yaşamıyoruz. Artık bu evde yaşıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok güzel ev. Yani ben o zengin gibi olmayacağım. Ben daha iyi davranacağım arkadaşlar insanlara. Çünkü öbürü çok kötüydü. Arkadaşlar intikamımızı da aldık. Çok güzel oldu yani.